Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu da burası bir bina. Binanın bodrum katı. Bodrum katında da tuvalet yapılmış buraya küçük bir tane. Yapılan tuvalet de şurada göstermiş olduğum küçük pompayla e, atılmaya çalışıyormuş burada. E, fakat o kurtarmayınca artık sürekli sorunlar yaşanmış. Biz de buraya depolu bir çözüm bulmaya çalıştık. Şöyle yüz litrelik bir tane küçük depo aldık. Depo aldık. Burada e, pay kurtarmadığı için de şuradaki tuvaleti e, otuz kırk santim yükselttik arkadaşlar. Tuvaleti de göster. Bu şekilde otuz kırk santim yükselttik arkadaşlar. Yükselttikten, yükselttikten sonra buradan gelen tuvalet atık gideri buradaki depoya doluyor. Buradaki depodan da pompa vasıtasıyla e, gider atılıyor. Yalnız müşterimiz şuraya da küçük bir tane mutfak dolabı istedi. Bunun için de e, bunun, bunun için de bir gider gerekiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Buna, bunun için de şuraya biraz giderleri yüksek yapmak kaydıyla getir buraya göster. Giderleri bu şekilde birazcık yüksek yapmak kaydıyla buraya e, evyemizi de yaptık. Burada küçük de bir mutfağımız oluşmuş oldu. E, küçük bir tane de lavabo koyduk buraya el yıkamak için. Depomuz da bu şekilde. Depoda oldukça otomatik e, yukarıya doğru pimaşımıza suyu veriyor. E, buradaki en önemli konu bu depomuza koymuş olduğumuz hidrofor. Yani bu hidroforun kesinlikle parçalayıcı bir uca sahip olması lazım ki buradan gelen atık suyu rahatlıkla atabilsin veya mutfaktan e, biliyorsunuz kullanıyor, kullanıyoruz çaydı, kahveydi, bu tür şeyleri rahatlıkla bunun içine koymuş olduğumuz Alman malı. Özellikle burası çok önemli. E, buraya koyacağımız motor çok kaliteli olsun arkadaşlar. Yani mümkünse Alman malı falan olsun ki uzun süre kullanılabilin. Artı bir de motorun parçalayıcı uça sahip olması lazım ki e, atıkları çok rahat bir şekilde atsın. Benim koymuş olduğum motor Enil marka Alman malı bir ürün. Bu ürün yaklaşık yirmi metre suyu itebiliyor. E, ben şurada görmüş olduğunuz gibi üç dört metrelik bir alan var. Bunun için birazcık büyük bir motor koydum ki rahatlıkla kullanılsın, hiçbir problem olmaz. Su depomuzun içine koymuş olduğumuz dalgıç pompamız da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da sizlere böylece göstermiş olayım. Olayımız bu şekilde arkadaşlar. Sizin de başınızda böyle bir durum varsa mutlaka böyle kesin bir çözüm bulun. Bu şekilde hiç sorunsuz kullanabilirsiniz. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Motor bozulana kadar hiçbir problem yaşamazsınız. Bir de size suyun nasıl çektiğini göstereyim. Şuradan açalım suyu. Depo dolsun. Depo dolduktan sonra su nasıl çekiyor onu bir görmüş olalım. Buradan da sona basayım.
Oluyor. Birazcık daha dolunca arkadaşlar motor çekmeye başlayacak. Evet dostlar, bak görmüş olduğunuz gibi buraya kadar dolduktan sonra suyu pompa vasıtasıyla çekip giderden ee, ana giderimize gönderiyoruz. Bak sıfıra kadar çekiyor arkadaşlar. Ee, koyacağımız dalgıç pompanın alt tarafı bir beş on santim boşluk kalsın ki ee, çok fazla aşırı pislik almasın. Zaten koyduğumuz bizim pompa hem süzgeçli hem de parçalayıcı, o yüzden O yüzden hiçbir problem yok. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Söylemek istediğiniz bir şey varsa da yorumlara yazın. Herkese tek tek cevap vermeye çalışacağım. Tekrar hadi hoşça kalın.